Olur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge çekeceğiz. Ve yanımda Çınar var. Çınar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar videoyu açıyorum. Evet. Gülmeme challenge. Dur. Gülmeme.
Lan.
Senin internetine tövbesi. Gülmeme challenge.
Abi gülme.
Dur lan, o değil, bekle. Gülmeme challenge. Evet. Gülmeme challenge'ımıza giriyoruz. Yanlış yere girdim değil mi?
<laughs> Oğlum o.
Gülmeme challenge, bekle. Bekle. Gülmeme.
Oha, bu ne lan?
Gülmeme challenge.
Onları çekmiyorsun değil mi?
Diyoruz.
Niye çekiyorsun abi?
Orkun neden üstünü değişiyor lan?
Ay. Niye çekiyorsun?
Oğlum bu nasıl gülmeme challenge?
Herkese merhaba Orkun. Bugün bir gülmeme challenge yapacağım. Daha önce de yapmıştım zaten.
İkincisi kanka.
Bir arkadaşım yine benim için çok zor, yani çok komik videolar hazırladı.
Evet arkadaşlar.
Eğer gülersem bu videonun altına gelen
Oğlum bir sus lan. Evet arkadaşlar, gülmeme challenge'ı açtık. Hadi başlayalım. Biz de fazla konuşmayacağız. Bu arada 3 kere gülen kaybedecek. Başladık.
ve en çok like alan yorumdaki şeyi yapacağım. Tamamen konsantre. Aslında o kadar komik değil aslında. Bence dişimin gözükmediği gülüşler sayılmasın.
<laughs> Bir oldu, bekle. Bir.
Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. <laughs> Oğlum bari en komikten başlasaydınız.
Let it go. And I rise like the break of dawn. Let it go, go.
İki oldu lan. Hiç gülmeme challenge gibi gitmiyor.
Bir Serenay Sarıkaya seslim orada.
Tamam. Bak gülmüyorum.
And I need you.
Ben gülmüyorum.
<laughs> Ağlıyorum.
That candy back. I'm not buying you all that mess.
<laughs>
Allah.
Ay.
Efsane mix yapmışlar. Ve başka şeyler düşünmeye çalışıyorum şu an bir yandan gülmek.
Peki. Sen kaybettin zaten de biz öylesine devam
Oh.
<laughs>
ediyoruz.
Hani nedense.
Video 2 dakika oldu lan.
Bunu biliyorum. Bunu gülmeyeceğim artık. Bunu 300 kere izledim. Bunu gülmeyeceğim artık.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ha.
Tamam, kaybettik artık. Evet arkadaşlar, bu videonun çok kısa olacağını tahmin etmemiştik cidden. Evet, bir dakika gülmeme challenge çekmemiz için bu video 3 like olacak. 3 like olsun, hoşça kalın ve bay bay.